Merhaba sevgili Turkish Secrets kanal takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Paris Moda Haftası'nda mide bulantısı yaşayan Ebru Şahin, jinekoloğa giderek büyük bir tartışmaya yol açtı, hamile mi? Tüm detaylar raporumda. Devam etmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Takipte kalın. Paris'in muhteşem ışıkları ve moda dünyasının en prestijli podyumları Ebru Şahin'in her adımıyla bir kez daha gündem oldu. Moda haftasına katılan güzel oyuncu, şıklığı ve zarafetinin yanı sıra son dönemdeki davranışlarıyla da magazin dünyasında büyük yankı uyandırdı. Defile sonrası aniden gelen bir rahatsızlıkla dikkat çeken Ebru, İddialara göre mide bulantısı yaşamaya başlayınca hemen jinekoloğunu arayarak profesyonel bir görüş aldı. Bu durum sosyal medyada ve derginin kamera arkasında Ebru Şahin hamile mi sorusunu gündeme getirdi. Moda haftası boyunca tüm gözler ünlülerin üzerindeyken, Ebru'nun ani rahatsızlığı hayranlarını ve basını şaşırttı. Podyumdan ayrılmadan önce ekibi tarafından hızla desteklenen oyuncu, sakin bir şekilde aktivitelerine devam etti. Ancak jinekoloğa yaptığı telefon görüşmesi hemen soru işaretlerine yol açtı. Hayranları ve takipçileri, Ebru'nun sosyal medya paylaşımlarını tekrar inceledi, hatta bazı paylaşımlarındaki pozlar ve aksesuar seçimleri meraklı kişiler tarafından "bunlar ipucu olabilir mi" şeklinde yorumlandı. Geçmişte sağlık sorunlarıyla bilinen Ebru Şahin, olası bir hamilelik söylentileriyle manşetlere çıkmıştı. Moda haftasının yoğun ve yorucu temposu, ünlü oyuncunun vücut sinyallerini daha da belirgin hale getirirken, sağlığıyla işini nasıl dengelediği de merak konusu oldu. Etkinlik boyunca samimi gülümsemeleri ve kusursuz tarzıyla dikkat çeken Ebru, kulislerde de gizemli bir merak uyandırdı. Dedikoduların odağı olmasına rağmen Ebru Şahin'in ekip arkadaşları ve yakın çevresi, oyuncunun sağlığının onun için en önemli öncelik olduğunu vurguluyor. Bu ani olayın hemen ardından Ebru'nun programını gevşettiği, sağlık kontrollerini aksatmadığı ve profesyonel adımlarını dikkatlice planladığı öğrenildi. Sosyal medyada hızla spekülasyonlar artsa da, Ebru'nun kendine özgü sakinliği hayranlarını ve basını bir süre daha gergin tutacak gibi görünüyor. Ebru Şahin'in hem moda açıklaması hem de Paris Moda Haftası'nın göz kamaştırıcı sahnesinde yaptığı sağlık durumuyla ilgili sürpriz açıklaması uzun süre konuşulacak gibi görünüyor. Ebru hamile mi sorusu sosyal medyada şimdiden gündem oldu ve birçok hayran yıldızın açıklamasını merakla bekliyor. Bu süreç, Ebru'nun profesyonel ve özel hayatının karmaşıklıklarını gözler önüne sererek moda haftalarının hareketli dünyasında bile sağlık ve kişisel hassasiyetlerin her zaman önce geldiğini bir kez daha hatırlattı. Paris Moda Haftası'nın yoğun temposu Ebru Şahin'in her adımında kendini gösterdi. Defile öncesi hazırlıkları sırasında saç ve makyaj ekibiyle uzun saatler geçiren ünlü oyuncu, mide bulantısı nedeniyle kısa bir ara verdi. Ancak bu